Çanta? Çantam! Bırak! Bırak! Durun! Dur! Yakalayın! Ya durun! Ya bırak! Çantam ya! Bırak! Bırak!
Gel. Abla da amma inatçı çıktı.
Ver şu çantayı.
Ne? Çantam. Çantamı san.
Ver şu çantayı.
Sakin ol. Hop hop hop.
Ay, ya! Kimse yok mu ya? Yardım edin!
Hop. Gel gel. Gel aşkım benim.
Çantayı ver!
Ne oluyor lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin ya? Ver lan çantayı. Ver lan çantayı. Ver lan çantayı.
Ver şunu! Ver! Ver şunu! Ya bırak!
It's okay. I just trying to help. Don't take me wrong. I wasn't doing anything wrong. It was just an artificial respiration. I mean no harm. I mean, it's okay.
What is going on?
Some guys were attacking you. Um, I happened to hear your voice. Okay? I can give you some dry clothes. Uh, you want me to give you a t-shirt maybe?
No, thanks. Ya saat... Uh, what time is it?
seven thirty.
I have to go. Did you get my bag?
Your bag.
Telefon da gitti. Zeynep'i nasıl bulacağım? Can I borrow some money, please? I have to go to Torba. I have to meet my friend for a shuttle.
Sure. Uh, do you want me to give you a ride?
No, thanks. Thank you. I will give you your money back. Thank you.
You don't have to.
Otelde çalışanların çoğu üniversiteliymiş.
Hı hı.
Hmm.
Hem tatil yapıyorlar hem de üç beş kuruş para kazanıyorlar.
Biliyorum, geçen yaz ben de çalıştım ya.
Belki sonra kalacak bir yerde ayarlarım.
Daha neler.
Yok Zeynep, bütün yaz yük olmayayım sana da.
Sen ev tutmaya kalk bak ne oluyor. Ya en yakın arkadaşım Bodrum'a gelmiş, gidip başka yerde kalacak.
<laughs> Tamam tamam.
Oo, Niko hoş geldin.
Hoş bulduk Haluk Kaptan.
Tekne yeni mi tanıyamadım.
Yeni suya indirdik.
Hayırlı olsun. İş mi tatil mi?
İkisi de. Şirkete yeni tekne ısmarlamaya geldim.
Aa bak sen kardeşimle tanışmadın. Zeynep, okul arkadaşı Nazlı, misafirimiz Niko.
Memnun oldum. Ay Haluk Kaptan.
Heh.
Gelsenize, size tekneyi gezdireyim. Yeni ekipmanlara da bakarız.
Olur vallahi. Hadi kızlar. Hadi.
Abi biz gelmesek.
Niye? Olmaz Zeynep, ayıp olur.
Boş ver be.
İki dakika oturup kalkarız.
Bari ben gelmeyeyim ya.
Aa ayıp ediyorsunuz ama. Bir gidip geleceğiz. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi kızlar hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
This is Anna.
Yasu anne.
Yes, yes. Hi.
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 Hadi gezdir bakalım şu tekneyi. Hayırlı olsun. Güzel tekne. Vallahi gıcır gıcır olmuş.
Sağ ol. Yine sinirli miyiz?
Siz tanışıyor musunuz?
Dün tanıştık.
Ya çantam çalındığında yani sonrasında yardım etti de şey
Niko.
Niko.
Sonra da tokadı yedim.
Niye?
Bir yanlış anlaşma oldu o yüzden.
Ne oldu?
Abi boş ver.
Yo yo. Nazlı anlatsın.
Ya ben kapkaççı zannedip vurdum.
Hı.
Yanlışlıkla.
Neyse geçmiş bitmiş değil mi?
Bir şey içer misiniz?
Hı hı.
Şarkıcı mıymış bu?
Hmm. Güzel kız değil mi?
Güzel.
Da adamın kaşı gözü durmuyor ki yine de.
I do. Hayda. Sen de taktın çocuğa.
Ne takacağım ya? Bana ne elin Yunan'ından?
Bak yine lafı çocuğa getir.
Yalan mı Zeynep? Hem böyle Süpermen gibi oradan buradan çıkacaksın, kahramanlıklar yapacaksın. Suni teneffüsler falan. Sonra sevgilinin yanına gelince süt dökmüş kediye döneceksin. Sevgilisi herhalde değil mi?
Bilmem.
Olmasa teknede ne işi var canım?
Canım belki arkadaşıdır.
Yok yok kesin sevgili bunlar.
How did you like it?
Şuna baksana, bir de tekneden çok anlıyormuş gibi yapıştı erkeklere.
Belki anlıyordu.
Ay Zeynep sen de kimin tarafındasın belli değil ha.
Hayda. Sen niye sinirlendin şimdi? Hani umurunda değildi?
Değil canım.
You had to change your mind. You had to stay.
Kız sinir kabul et ha. Peki bu çocuk Türkçeyi nereden biliyor?
Bilmem. Belki buralıdır. Yunanistan'a yeni dönüş yapmıştır. Abime sorarız.
Man, I asked for cold juice and it's hot. Can you please tell me why these stupid waiters don't understand the concept of cold?
Aptal garsonlar mı? Ne diyor bu ya?
Bırak kompleksli kızın teki işte.
Ne bırakacağım ya? Şunun dediğine bak.
Nazlı.
Başka şikayeti olan? Sizinkiler soğuk mu? Nazlı?
Yok benimki gayet iyi sağ ol.
Συγγνώμη πάρα πολύ, μη θεώντας έγινε.
Ay, I am so sorry.
I can't believe this.
Gerçekten kusura bakmayın.
Önemli değil. Kazayla oldu.
Κοίτα το φόρεμά μου.
Come on Anna, it's not a big deal.
Ξέρεις πόσο κάνει αυτό το φόρεμα. I have to throw it away now.
We'll get a new one.
I really can't believe this.